Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu beş kez daha. Arkadaşlar, özellikle bir şeye başlamakta zorlanıyor musunuz? Harekete geçmekte zorlanıyor musunuz? Üşeniyor musunuz? Bundan dolayı sürekli erteliyor, sürekli pişmanlıklar mı duyuyorsunuz? Size çok basit ama çok etkili bir yöntem sunacağım. Ne zaman bir şeyden er-, üşeniyorsanız, yapmaya çekiniyorsanız kendinize sadece şunu söyleyin. Beş kez daha. Bakın, diyelim ki spor sa-, yapmaktan üşeniyor musunuz? Beş dakika yürüyeyim. Sadece beş dakika daha yürüyeyim. Bakın bu kadar beş dakikayla başlayın. Bırakın beş dakika olsun, illa kırk beş dakika olmasına gerek yok. Bir müşterileri aramaktan mı çekiniyorsunuz? Sadece beş müşteriyi daha arayayım. Bakın beş, beş müşteri, sadece beş müşteri olsun arkadaşlar. Yabancı dil öğrenmekten mi eriniyorsunuz, geri duruyorsunuz? beş kelime daha, sadece beş kelime daha öğrenin arkadaşlar. Kitap okumaktan mı üşeniyorsunuz ve sürekli bunu erteliyorsunuz? Sadece beş sayfa daha ya da sadece beş dakika daha okuyayım. Birilerini aramaktan mı çekiniyorsunuz? Sadece beş kişiyi daha, beş kişiyi arayayım, bu kadar yeter deyin. beş çok mu geldi? üç kişiyi arayayım deyin. O da mı çok geldi? Bir kişiye, sadece bir kişiyi daha aramam, bir kişiyi arayayım. Bir sayfa okuyayım, bir dakika okuyayım. Yeter ki ilk momentumu başlatın. Her seferinde bunu yaptığında göreceksiniz ki o birler üçe, üçler beşe, beşler ona, onlar elliye, yüze çıkacak arkadaşlar. Ufacık yapacağınız bir adım arkadaşlar bir anda sizi o güne kadar ertelendiğiniz, üşendiğiniz, vazgeçtiğiniz şeyler için sizi harekete geçirecek ve çok ama çok daha başarılı olmanıza yol açacak. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık ve sımsıcak Antalya'dan selamlarımı sunup beş kez daha uygulamasını başlatacağınız harika bir gün olsun.